Nice, hadi ayağa kalkabilirsin. <laughs> Daha dört günlük nasıl kalksın? Ama kalkmaya çalışıyor.
Bebeğim. Bebeğim. Daha nice yürüme aşamasında. Ah seni o küçücük ağzını burnunu ısırırım. Yürüme seanslarımız başladı. Küçücük kulakları hala yapışık. Tatlım. Bebeğim. Hadi al bakalım gene eline. Evet, yüzüne gösterelim. Evet. Benim adım Nice. Henüz gözlerim açılmadı. Henüz ben daha dört günlüğüm. Sizi çok seviyorum. Bir avuç mutluluğum ben. Nice. Bebeğim, annem, güzelim. Küçücük açılmamış kulaklarından öperim seni. Küçücük ağzından öperim seni. Küçücük ağzından. Ah, mutluluğun aşkısı bu.
<laughs>